Evet sevgili yedinci sınıf öğrencileri, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersinin ilk ünitesiyle karşınızdayız. Bu konumuzun ilk başlığı görülen ve görülmeyen varlıklar. Burada karşımıza alem kavramı çıkıyor. Alem, gözümüzle görebildiğimiz ya da göremediğimiz, varlığından haberdar olduğumuz ya da olamadığımız Allah'ın yaratmış olduğu her şeye alem diyoruz. İnsanlar alemi, hayvanlar alemi, kuşlar alemi, bir de göremediğimiz cinler alemi, melekler alemi gibi bir sürü alemlerden bahsediliyor. Burada canlılar alemi ile ilgili bir resmimiz var. Rengarenk, çok değişik varlıklar, e, hayvanlar var. E, bitkiler, su altında yaşayan, su üstünde yaşayan, e, uçan, memeli, ne bileyim, e, mikroskobik vesaire bir sürü canlılar alemi mevcut. Varlıklar alemi bir şeyin var olduğunu kabul etmek için mutlaka görülmesi gerekmiyor. Göremediğimiz ancak varlığını kabul ettiğimiz pek çok şey vardır. Mesela akıl, sevgi, merhamet, havadaki ses dalgaları ve benzeri birçok şeyi göremeyiz ama varlığını da kimse inkar edemez. Değil mi sevgili öğrenciler? Mesela elektriğin varlığını gözümüzle biz görme şansımız yok. Sadece ışığı görüyoruz ama e, cesaret eden varsa kablodaki elektriğe parmağını dokunduğu zaman e, varlığını hissedebiliyor. Bir de göremediğimiz varlıklar var. Nelerdir bunlar? <clears throat> Beş duyu organımızla algılayamadığımız varlıklar var. Bu varlıkları göremeyiz ancak e, Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'de bunlardan bahsetmiştir. Melek, cin, şeytan bunların e, belli başlı olanları. Meleklerin özellikleri: melekler nurdan yaratılmış varlıklardır. Çok hızlı hareket ederler. İnsanlar gibi iradeleri yok. Yani Allah bir meleği hangi görev için yaratmışsa sorgulamadan onu yapar. Allah'ın izniyle insan şekline girebildiğini biz hem Kur'an-ı Kerim'de hem de Peygamberimizin hadislerinden biliyoruz. Peygamberler, şey, melekler kendisine verilen görevi eksiksiz, eksiksiz bir şekilde yerine getirirler. Kanatları olan varlıklardır ve sürekli olarak Allah'a ibadet ederler. Bilinen bazı melekler şunlar, yani isimleri bilinen bazı melekler. Cebrail aleyhisselam Allah'tan aldığı emir ve yasakları peygamberlere iletmekle görevin, e, görevli meleğin adı. Cebrail e, meleklerin en büyüğü, Allah'ın huzuruna en çok yaklaşabilen melek olarak biliyoruz. Mikail aleyhisselam evrende meydana gelen doğa olaylarından sorumlu. Yani yağmur, kar, deprem, bunların hepsinden sorumlu olan meleğin ismi Mikail. İsrafil aleyhisselam ise kıyamet vakti geldiği zaman e, sura üflemekle görevli melek. İlk üflemesinde Ahiret hayatı başlayacaktır. Şey, kıyamet kopacaktır. Her şey yok olacaktır. İkinci üflemesiyle beraber de ahiret hayatı başlayacaktır. Azrail Aleyhisselam da eceli gelen insanların ruhunu almakla görevli meleğin adı. Bunların haricinde yine kitaplarımızda belirtilen kabirdeki sorgu melekleri, Münker Nekir, yazıcı melekler, Kiramen Katibin gibi, müheymin melekleri, hafaza melekleri, cennette ve cehennemde görevli bazı melekler var. Hatta bunların dışında yağmuru, karın e, tane tane dünyamıza inmesini sağlayan, Allah'ı namaz kılarkenki yaptığımız e, şekilde durmadan tesbih eden anan, e, yine Kabe'nin etrafında tavaf eden melekler de bazı kitaplarda anlatılmış. Yalnız bunların isimlerini bilemiyoruz. Ahiret hayatı, İslamiyet'te yer alan başlıca inanç esaslarından birisi de ahirete imandır. Yani öldükten sonra tekrar bir hayatın başlaması. İslam e, düşüncesine göre dünya hayatı çok kısa ve geçicidir. Asıl hayat e, ahiret hayatı, ölümle başlayacak olan hayata verilen isimdir. Yani İslam inancına göre ölüm bir yok oluş değil, e, farklı bir aleme geçiştir. Çünkü Yüce Allah dünya hayatını bittikten sonra, yani bütün canlılar öldükten sonra başka bir alemde tekrar yeniden dirilteceğini söylüyor ve biz de Müslüman olarak buna inanıyoruz. Dünyada yapılan her şey, iyi ya da kötü, bunun karşılığını alabileceğimiz bir ahiret hayatı olacaktır. Yani ahiret hayatına inanmayanlar için her yıl baharın e, gelmesiyle ağaçlardan çiçeklerin, ne bileyim ondan sonra meyvelerin çıkmasını örnek olarak verebiliriz. Ya da kışın kuruyan dallar baharla beraber tekrar filizleniyor. E, bir sürü çiçekler, otlar, çimenler kışın yok oluyorlar ama tekrar diriliyorlar. Oysa bunlar sonbaharla beraber ölüyorlar ama ilkbaharla beraber tekrar canlanıyor. Yani Allah aslında bize bu tekrar dirilmeyi her yıl değişik şekilde bize gösteriyor. Ahiret hayatının aşamaları nelerdir? Ölüm, kıyamet, ondan sonra diriliş, tekrar diriliş, bas diyoruz. Mahşer, mizan, ondan sonra Sırat Köprüsü'nden sonra inşallah cennete ya da inanmayanlar için cehennem aşamaları var. Şimdi ahiretle ilgili kavramları e, konuşacak olursak, e, bas, yeniden dirilme. Yani kıyamet koptuktan sonra Hazreti Adem'den itibaren son ölen insana kadar tüm insanlar diriltilecektir. Berzah, insanlar öldüğü zaman ruhu bedenden ayrılır ve kıyamet kopuncaya kadar berzah denilen bir alemde bekletilir. Bu berzah alemi bir rüya gibi anlatılmış kitaplarda. Yani eğer iyi bir insansak rüyamızda nasıl güzel bir şekilde görüyoruz ve o rüyanın bitmesini istemeyiz. Ya da Allah korusun kabus gördüğümüzü düşünün. E, devamlı korkunç bir e, şekilde sabahlarız. Yani berzah aleminde de inşallah iyi insanlar için bedensel zevklerin olmadığı, yalnız ruhun huzurlu, mutlu bir şekilde Kıyameti bekleyici bir e, alem olarak anlatılıyor. Mizan, insanların yaptıkları her şeyin tartılacağı manevi bir terazi. Yani Kur'an-ı Kerim'de diyor ki kim zerre miktarınca bir iyilik yapmışsa bunu mizan denilen terazide görecek. Kim de zerre miktarı bir kötülük yaptıysa, eğer Allah affetmezse bu e, mizan denilen terazide bunu görecek diye ifade ediliyor. Mahşer, yani insanlar tekrar dirildikten sonra toplanacakları büyük bir meydanın adı. Yani e, hesaba çekilmeden önce insanların orada bulunacağı, toplanacağı ifade ediliyor. Haşr, Yüce Allah tarafından hesaba çekilmek üzere insanların dirilişten sonra bir araya toplanmasına verilen isim. Ahiret ise öldükten sonraki başlayan ve ebediyete kadar devam edecek hayatın ismi. Burada örnek olarak mizan terazisi resmedilmiş. Yani inşallah mizan denilen terazide e, kitabımız sağ taraftan verilirse, sevabımız çok olursa sonsuz mükafat yurdu cennete gideceğiz. Aksini düşünmek bile bir Müslüman olarak istemeyiz. Sırat Köprüsü yine burada hayali bir köprü olarak verilmiş. E, her insanın üzerinden geçeceği bir köprü olarak anlatılıyor. Kılıçtan keskin, kıldan ince. Yani insanların yaptıkları sevaba, günaha göre geçmesinin kolay ya da zor olacağı e, bir köprü. Cehennemin üzerinden e, olacağı ifade ediliyor. Yani insanları bu köprüden inşallah geçersek cehennem azabı çeken insanların durumunu da göreceğimi ifade ediliyor. Allah hepimize o köprüden kolay bir şekilde geçebilmeyi nasip etsin sevgili öğrenciler. Peki ahirete inanmak insan davranışına nasıl olumlu etkiler sağlar? Öncelikli olarak insanlar kötü ve günah işlerden uzaklaşır. Çünkü orada sonsuz bir hayat var ve bu yaptıklarımızın hesabını verme inancı olursa insanlar kolay kolay günah işleyemezler. Güzel davranışları ve ibadetlere arttırarak yapmaya çalışırız. Adaletsizlik ve zulmü önler. Yani ahiret inancına gerçekten inanan bir insan kolay kolay adaletsizlik yapamaz ve zulme engel olmaya çalışır. Ve hayatımızı daha mutlu ve anlamlı kılar. Çünkü kaybettiğimiz bir şey olduğu zaman ahiret hayatında bunu alacağımız ya da haksızlığa uğradığımız zaman ahirette bunun bize mükafat olarak döneceğine inanırız. Zorluklar karşısında bir dayanma gücü verir. Hayasızlığı, terbiyesizliği önler. Toplumdaki suç oranını azaltır. İnsanı daha değerli bir varlık haline getirir. Ve kim ahirete inandığı halde kötülük ve zulüm yapıyorsa bu onun şuursuzluğundan dolayıdır. Bu ünitemizde Hazreti İsa peygamberle ilgili kısa bir anekdot var. Hazreti İsa hem Hristiyanlıkta hem de İslam'da İsa ve Mesih olarak, yani kurtarıcı olarak adlandırılmaktadır. Kur'an-ı Kerim'e göre İsrailoğullarından İmran'ın karısı hamile kalınca doğacak çocuğunu Allah'a vakfedeceğini, adayacağını söylüyor. Ancak kız çocuğu olunca yine Allah'ın mabedine kızını teslim eder ve Zekeriya aleyhisselam, yani Zekeriya peygamber kızın bakımını üstlenir.
E, bu kızın ismi Meryem ve belirli bir yaşa geldiği zaman Cebrail aleyhisselam ona bir erkek çocuğu olacağını müjdeliyor. Tabi e, Hazreti Meryem korkuyor çünkü diyor ben iffetsiz namussuz bir kadın olmadığım halde böyle bir şey başıma gelirse insanlar bana ne der gibisinden. Ve e, burada e, Cebrail aleyhisselam ona korkmaması gerektiğini e, nasihatta bulunuyor. Çocuk doğduğu zaman da zaten mucizelerinde de var. Bebekken insanlarla konuşmaya başlıyor. Kendisine Hazreti İsa'ya İncil adlı bir ilahi kitap verilmiştir. Ve kendisinden sonra gelecek olan Ahmet isimli elçiyi müjdelemek için gönderildim diyerek e, Peygamberimizi müjdelemiştir. Hazreti İsa'nın mucizeleri çamurdan kuş yapıp bunlara üfleyince kuşlar canlanıyormuş. Beşikte daha bebekken insanlarla konuşması yine bir mucizesi. Doğuştan kör olan insanları iyileştirmesi, cüzzam hastalığına yakalanan insanları iyileştirmesi ve insanların evlerinde yenilenleri ve biriktirenleri bilmesi, gökten havarilerine sofra indirilmesi Hazreti İsa'nın mucizelerinden başlıcaları. Bu ünitemizin sonunda ezberleyeceğimiz surenin ismi Nas suresi. Nas suresi Kur'an-ı Kerim'in yüz on dördüncü suresi ve içinde insanlar anlamına gelen Nas kelimesi geçtiği için bu isim alınmış. Surede kötülüklerden korunması için Allah'a sığınmayı öğütlemiştir. Peygamberimiz de işte korkan insanlar için ya da kötülüklerden korkan insanlar için Felak, Nas ve Ayetel Kürsi'yi sıklıkla okumasını tavsiye etmiştir. Eğer gece uyumaktan korkuyorsak bu sureleri sık sık okuyabiliriz. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvesil hannas, ellezi yuvesvisu fi sudurun nas, minel cinneti ven nas. Anlamı da şu şekilde. De ki cinlerden ve insanlardan, insanların kalplerine vesvese veren sinsi vesvecinin kötülüğünden insanların Rabbine, insanların melikine, insanların ilahına sığınırım. Evet sevgili öğrenciler, kısa bir şekilde özetlemeye çalıştım. Umarım faydalı bir çalışma olmuştur. Herkese bol başarılı bir yıl dilerim.